Tamam.
Yok bu değil.
Hadi görüşürüz.
Değil yok. Evet arkadaşlar mezarlığa geldik şu an. Mezarlıktayız şu an.
Babası da nasıldı? Babası çok üzgündü. Nasıl olacak?
Babası yıkılmış.
Amin. Abi lütfen kapatma. Biz de hayranlarıydık. Abi kapatma.
Vallahi abi ben kapatmak istemiyorum ama durun bakalım neyi gösterecek. İşte geldik, mezarlıktayız şu an.
Herkese
Şu an mezarlıktayız.
son kez görelim de neyi görelim işte.
Arkadaşlar cenaze yıkandı. Cenazeyi gördüm, yüzünü gördüm. Enes'in yüzünü de gördüm. Açtım baktım yüzüne.
Herkes kapatma gizli.
Sen baktın mı cenazeye? Ben baktım.
Şey mi acaba ya? Arabanın içinden çekilir mi?
Vallahi ona bakacağım şimdi, öyle güzel bir yer var mı?
Aha.
Bulabilecek miyiz? Şöyle üstten mi gidelim? Bak karşıda cenaze şu an arkadaşlar. Şuradan bir gidelim bakalım, arabanın içinde olursa bırakacağım da. Yoğun bir kalabalık var arkadaşlar. Yoğun bir kalabalık var.
Bak cenazeyi indirmişler.
Evet, cenazeyi indirmişler arkadaşlar. Ama işte bakalım ki yeri bulabilecek miyiz orada? Bilseydik, daha önce gelebilseydik farklı bir şey olabilirdi.
Bunlar herhalde ta Namazdan da mı?
Şuraya girebilsek mi? Girebilir mi?
Böyle girsek ne olur? Uzun mu? Abi öne oraya baksın.
He?
Abi öne oraya baksa ne olur? Geçemez. Abi bir çekilsin. Ben az çıksınlar. O arkaya bir tane bakayım mı?
Dur. O cenazenin arabasının yanına yanaşabilir miyiz?
Orada çok kalabalık oraya. Daha en fazla buradan.
He?
Buradan da
Şu cenazenin arabasının önüne. Arkasında iki arabanın önüne.
var, orada arabalar var ya. Ya da şu tarafta falan, şurada falan olaydı. Gidelim mi o tarafa? Nereye bulduk oraya çekek.
Nereye?
<laughs> Zaten yollar hep kapanacak. Ya da buradan yani. Buradan da çok bir şey yok ki. Görünmüyor.
Burada da araba eyledi de oraya araba geçmez.
Nasıl edek?
Şu cenaze arabası var ya, onun önü boşta, şu araba eyledi ya, geçer mi araba? Geçmez zannedersin. Arkadaşlar, bak cenazeyi indiriyorlar şu an mezara. Şu an cenazeyi mezara indirdiler arkadaşlar. He?
Cenaze arabasının önünde boşluk var.
Arda
Ha buradan da sanki geçer gibime geliyor ama.
zannetmiyorum de bir deneyeyim. Geçmez abi araba buradan. Geçmez. İmkanı yok. Bak yine de. Buradan geçer.
Biraz daha yaklaşalım. Ancak bu kadar yaklaşabiliriz arkadaşlar. O da arabanın içinde çıkamayız dışarıya yani. Sıkıntı olabilir. Evet arkadaşlar. Şu an ancak bu kadar yaklaşıyoruz arkadaşlar. Gel. Şunu şuraya koysak olur mu?
Aynen. Koy hiç elimde durmaz. Çok
Şu cam müsaade etse. Şöyle olsa. Yok arkadaşlar, olmuyor ya. Abi cebimde nasıl göreceksiniz? Cebimde nasıl göreceksiniz?
Hele bir tane bakın kim var burada? Bir cellat burada.
Abi cebime koydum mu nasıl göreceksiniz? Can da oraya. Bütün aile burada arkadaşlar. 5 kardeşi var.
Arkadaşlar şu an inemeyiz. Çünkü ne bileyim insanlar kabul et.
Acıları var can desen.
He?
Acıları var. Can desen çoğul gelir yani.
Acıları var arkadaşlar, acıları var.
İyi bir şey yapmaya çalışsan da anlamazlar.
Evet, biz sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz ama bakarsın ki adam tepki gösterebilir. O yüzden.
وأضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم
Canı göstermem için kabristanın başına gitmem lazım arkadaşlar.
ثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون.
Enes'in cenazesi, evet.
ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون.
Arkadaşlar şu an defnediliyor. Şu an defnediliyor. Evet. Kabristana indirildi şu an.
إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم.
Arkadaşlar aşağı inemeyiz. Aşağı inemeyiz.
قالوا معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
Sıkıntı olabilir.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين
Sen şunu şöyle tutabilir misin?
Hı hı.
اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني
Arkadaşlar hacım indi şimdi. Cenazeye. Aynen Buse Hanım da buradalar. Arkadaşlarının çoğu burada.
ادخل الجنة. قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر وجعلني
Ama şu anda yayın biraz sıkıntı oluyor. Şu anda bile yani ters ters bakanlar var. Hani acıları var, o yüzden şu an biraz sıkıntılı dönem. Yine de arabadan az da olsa göstermeye çalışıyoruz. Aynen arkadaşlar buradalar. Yok, annesi 5 yıl önce vefat etmiş.
على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين.
<clears throat>
إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون.
Bazen gösteremiyorum.
يا حسرة على العباد.